Günaydınlar Metin Bey, nasılsınız?
Günaydın. Sağ ol, sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Şirket haberleriyle başlayalım isterseniz, hızlıca zaman kaybetmeyelim.
Tamam.
E, zaten iki tane haberimiz var. İlki Dohol tarafında gelmiş seans kapanışında. E, yirmi yedi nokta yedi milyon T L sermaye avansı ile bağlı ortaklığı Ditaş'ın bedelli sermaye artırımında yeni pay alma hakkının tamamen kullanılmasına karar vermiş şirket. E, Ditaş da dün zaten seans kapanışında yüzde yüz on yedi civarında bir bedelli sermaye artırımı için S P K'ya başvuruda bulunduğunu açıklamış. Onu söyleyebiliriz. Bir de bu Tapli Tınaztepe'de bir haberimiz var. Yine seans kapanışında geldi. O da İzmir Balçova'da bulunan A V M ve otel binasından oluşan kompleks yapının tamamının satın alınması için sözleşme imzaladığını açıklamış. Buradaki toplam alım bedeli de otuz nokta beş milyon A B D doları tutanı, tutarında. Ee, ayrıca şunu da eklemişler. Son açıklanan finansallara göre alım bedelinin toplam aktiflere oranı yüzde kırk üçmüş.
Çok önemli bir şey. Yani şirket açısından çok önemli bir haber oldu.
Hı hı. Hı hı.
Büyüklükten anlaşılıyor. Ama acaba orayı ne yapacaklar?
Evet.
Yani böyle hastaneye mi çevirecekler? Onunla ilgili bir konuşmak lazım yani.
Hı hı. Gelecek açıklamalara bağlı olarak değerlendirmek gerekir diyebiliriz.
Hı.
Ee, onun haricinde dün endeks tarafında yüzde üçlük bir eksi vardı. beş bin iki yüz altmış dokuz puandan kapattık. İsterseniz bir endeksin görünümünü yorumlayabiliriz sizinle.
Yani yorumlayalım ama farklı, hani bizi takip edenler dün çok şaşırmamışlardır.
Kısa kısa.
Çünkü hani böyle bir şeyin gelebileceğini e, ben hani her şeyde yayında defaatle uyarmaya çalıştım.
Hı hı.
Bu tür bu tür sert geri çekilmeler olası.
Hı hı.
E, Evet, yani şu momentumun yükseliş şeysi, yani moment, bu yükselişin momentumu çok dik bir açıda gidiyoruz dedim.
Çünkü sert yükseldik, geri çekilmemiz de sert oluyor demiştik. Evet.
Boşluklar da bıraka bıraka gittik. E, sonrasındaki bu, bu tür bir hareket e, kredili pozisyon tabii şey tetikliyor. Yani pozisyonları sürdürmek isteği e, bayram öncesinde, uzun bir tatil öncesinde çok e, yüksek olmayacak e, dan kaynaklı e, kredili pozisyonlar kapanıyor.
Azalıyor. Evet.
Yeni kredili pozisyon açılmıyor.
Hı hı.
Bu da sürekli olarak böyle bir piyasanın üzerine yük bindiriyor. E, yeni alıcı da gelmediği için, ki o tarafta şeyden bekleniyordu, yani yabancı yatırımcı tarafında bekleniyordu.
Evet, evet.
Bir miktar şu yükseliş sırasında şey geldi, yabancı yatırımcıdan alımların geldiğini gördük. Ama o özellikle bu trader taraflarındaki, yani şey tarafı, işin alsat tarafındaki yabancı yatırımcının e, burada hızlı bir şekilde de çıkabildiğine de şahit oluyoruz. Şimdi ne olacak? Bu kırdığı, daha önceden kırdığı beş bin yüz altmış beş bin yüz elli seviyelerini test etme ihtimali bana göre yüksek.
Evet, boşluğu kapatacaktır oradaki.
Ee, evet, yani bu, bu hatta şu dört bin beş bine kadar bir geri çekilmeler bile hani buradaki boşluğu kapatıp e, neredeyse hani bu yükselişin yüzde ellisini geri vermesi bile çok normal karşılamak lazım.
Belki, evet.
Yani çok, çok uzun vadeli bir trend içerisinde küçücük bir noktadan bahsediyoruz biz konuştuğumuz mevzular.
Hı hı. Evet.
Ama hani dün yani şeyi seansı takip eden yatırımcı için yıkıcı oranlarda kayıplar yaşandı. Hani günlük bakanlar için veya saat bakanlar için oldukça sertti.
Hı hı. Günlük olarak evet sertti.
Ondan kaynaklı böyle piyasalarda morali bozmuş olabilir ama önemli olan burada bilanço beklentisi olan sektör ve şirketleri takip edip buradan endeksten daha güçlü olanlar da pozisyonlarını bozmasınlar.
Hı
Ee, dediğim gibi hani buradan gelecek olan bir tepki yükselişi bence orta vadede hani bile yukarı doğru hareketi tetikleyebilir, devamını getirebilir. Özellikle de e, bayram sonrasında ki e, biz büyük ihtimalle şeyi de öğrenmiş olacağız. Hani e, faiz kararı geldiğinde hani topluca bir şey açıklanacak mı? Bir program, bir orta vadeli bir program açıklanacak mı? Yeni tedbirler paket halinde mi sunulacak? Onları bilmiyoruz. Ee, zaman gösterecek. Yani şey diyenler de var. İşte bu faiz kararına kadar ya da cuma günkü e, toplam Merkez Bankası ile bankalar arasındaki yapılacak olan toplantıya kadar bu e, bankaların elindeki uzun vadeli ve düşük faizli bono e, stoğunun e, swap'la e, değiştirileceği konusunda bir beklenti de yaratılmış durumda.
Toplantıya kadar.
E, bu da e, gerçekleşecek olursa şayet özellikle bankacılık tarafına alımların geldiğini, yabancıdan para girişinin olduğunu da e, gör, şahit olabiliriz.
Hı hı.
Sektör şeyi bekliyor. Swap kanallarının açılıp bankalar, bank, yabancı yatırımcıların e, oradan bir kısa vadeli bir sıcak parayla fonlama e, kanalının temin edileceğine dair de bir beklenti de oluşmuş durumda. Ama bunlar tabii yani alt alta yazınca yani en az on tane madde ediyor.
Evet.
<laughs> O yüzden hani bunların hangisi ne zaman hangi şekilde gelecek bilmiyoruz.
Orada işte bir soru işareti var.
Onunla ilgili de hani bir yönlendirme de gelmedi şimdiye kadar. Ama piyasanın beklentileri aslında çözüm kanalları belli.
Hı hı.
O oradan belli bir sıra içerisinde bunların gelmesini bekliyor piyasa.
Evet. Açıklamalar geldikçe işte beklentiler karşılandıkça yönünü bulacaktır diyebiliriz. Ee, üç tane önerimiz var yine bugün, onlara bakalım isterseniz. AYGAZ, MGROS ve Global Yatırım Holding önermişiz. İlk olarak Aygaz'la başlayabiliriz.
Yani dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi kısa vadeli ortalamasından destek aldığına şahit oluyoruz. Burada devam eden bir süreç var biliyorsun.
Hı hı.
E, finansal yatırımlarla ilgili şirketin e, bölünme yoluyla Koç Holding'e devrolması ve Koç Holding'in de sermaye artırımı yoluyla oradaki hisseleri devralırken kendi hisselerinden yani holding hisselerinden verecek olması şeklinde algıladım ben bunu.
Evet. Hı hı.
Bu, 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 bu bir yani bir iştiraklerin arasında bir katma değer yaratıyor gibi bir beklenti var. Orada fiyatlamalardan dolayı Aygaz'a bir e, piyasada avantaj sağlayacak bir görüntü çıkartıyor e, anladığım kadarıyla. Bunun da getirdiği bir ilgi alaka var. Hisse e, endeksten daha güçlü. E, satış geldiği zaman bunu da alıcılar e, şey tarafında değerlendirilmişler. E, alış e, yaparak değerlendirmişler. E, yani yükseliş stop, zarar kes seviyemizi biz neresi olarak belirledik? seksen nokta seksen.
seksen lira seksen kuruş.
seksen seksen aşağı doğru kırılmadık sürece ki aşağı yukarı şuraya denk geliyor.
Hı hı.
Burada pozisyon açılır, tutulur, takip edilir.
Hı hı. Zarar kes seviyesi yakın olarak pozisyon açılabilir.
Evet. Aynen öyle.
İkinci hissemiz MGROS.
Zaten çok sık konuşuyoruz.
Evet, Migros'ta yani bir yükseliş trendinde hiçbir bozulma yok. Trend aynen devam ediliyor, korunuyor. Ee, söylenecek çok fazla bir şey yok.
Evet.
Zaten sektör olarak da şirket olarak da beğendiğimiz bir şey.
Beğendiğimiz.
Bu kanal önceden çizdiğimiz bir kanaldı. Bununla ilgili de söylenecek çok fazla bir şey yok. Bu kanalda bir bozulma yok.
Hı hı.
Hani orta vadede şu kanalın üst bandı iki yüz on altılar bile te- test etme ihtimali var.
Test edilebilir.
Ama zarar kes için de mutlaka yüz doksan dört nokta altmış altındaki rakamlarda zarar kes mutlaka uygulanmalı.
yüz doksan dört lira altmış kuruş demişiz. Hı hı. Tamamdır. Son olarak Global Yatırım Holding önermişiz. Yine bu da endekse göre pozitif. Bugün üç hissemiz de aynı.
Şöyle, bu da sektör olarak turizm sektöründe e, faaliyette gösteren bir şirketler grubu diyebiliriz. Global Yatırım Holding ağırlıklı olarak hani gelirlerinin büyük bir kısmı e, limancılık faaliyetlerinden geliyor. Kruz gemilerinin limancılığından geliyor. İçin içerisinde başka işte yani portföy yönetim şirketi, aracı kurum da olmasına rağmen ağırlıklı olarak gelirler oradan geliyor. Keza natural gaz var, e, enerji şirketi var. E, burada yükseliş trendinde kısa vadede bir bozulma yok. Hani e, yukarı doğru hareket kademeli bir şekilde oluşmuş durumda. Hani oldukça da dikkat çekici bir e, şeysi var, görüntüsü var.
Hı hı.
Burada temel açıdan da e, olumlu görüntüyü ben beğendiğimi söylüyorum fırsat geldikçe, yeri geldikçe. Dolayısıyla hani şuradaki trendi de kırdıktan sonra da şuradaki kısa vadeli oluşan yükseliş trendinde yine zarar kes seviyesi sekiz kırk beş mutlaka, aman buna dikkat edilsin.
sekiz kırk beş.
E, zarar kes uygulanmadan pozisyon açılmasın.
Kesinlikle. Zaten her bültende muhakkak belirtiyoruz.
E, evet. Aynen, çünkü hani burası neticede hani her şeyin e, hani tam bilgiyle hareket etmek imkansız. Hiç kimse tam bilgiyle hareket etmiyor. Etme imkanı yok.
Hı hı.
Öyle olunca da mutlaka disiplinli bir şekilde hareket etmek lazım. Zarar kes seviyeleri o yüzden o açıdan da önemli.
Çok çok önemli, evet. İsterseniz yatırımcı sorularına geçelim. Ee, Oyak Çimento'yu sormuşlar.
Evet, Oyak Çimento'da bir kar satışıyla kısa vadeli ortalamaların altına gelmiş. Buradan sonrasında artık hani buradan bir tepki üretir mi üretmez mi? Nereden tepki gelir? otuz altı doksan burada mesela ilk tepki üretilebilecek seviye gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, yani dünkü sert düşüşe kadar hadi endekse göre nispeten göreceli olarak pozitif bir teknik görüntüsü varmış hissenin. Ee, burada da görüntüsü e, yani dediğim gibi otuz altı doksan otuz yedi seviyesi. Onun altında da şu çizdiğimiz şeyi bir ortadan kaldıralım.
Hı hı.
Evet, şunu da ortadan kaldıralım. Ortalamalar üzerinden gidelim.
Onlar artık geçmiş.
Evet. Ee, yani bence dengelenecek seviyeler işte şu otuz beş yetmiş.
otuz beş yetmiş civarları.
Evet, e, sonra da otuz iki elli. Artık burada nerede dip yaparız? E, ona bir kol dip, orada pozisyon açmak lazım. Hisseyi ben beğeniyorum.
Hı hı.
Yani birinci çeyrek sonuçları da iyi geldi.
Dolayısıyla hani bir imar plan, imar e, hamlesi olduğunda hani şeydeki Maraş bölgesinde bundan faydalanacak şirketleri var bölgede.
Evet.
Dolayısıyla hani takip etmekte fayda var. Pozisyon olarak da alınabilecek. Hani sektörün genelini beğendiğimi söyleyeyim. Hem Akçansa olsun, Çimsa olsun.
Hı hı.
E, dolayısıyla beklentiler devam ediyor.
İsterseniz onlara da çok kısa bakalım.
Sorun finansmanda tabii. Finansmanla ilgili e, bir adım atılması lazım. O onunla ilgili de adımlar geldikçe yani şey tarafında, devlet tarafında burada inşaat faaliyetlerinin hem kentsel dönüşüm tarafında hem de şey tarafında deprem bölgesinde ilerlemesi beklenebilir. Bu da çimento firmalarını, inşaat malzemesi üreten firmaları olumlu etkiler.
Olumlu etkileyecektir doğal olarak. Hı hı. İsterseniz Çimsa'yla Akçansa'ya da çok kısa bakabiliriz teknik görüntüsüne.
Bakalım. Tabii Akçansa'nın şöyle bir avantajı da var. Yani ihracat şeyleri de olabiliyor, potansiyelleri de olabiliyor. E, limanın da olmasından kaynaklı. Yani şurada daha önce gördüğü T L zirvesine gelmiş ve üstüne aşamamış. Şimdi de tekrardan hani dün bir kar realizasyonu geldiğine şahit olduk.
Hı hı.
seksenin üzerinde kalabilirse bence toparlayıp tekrardan bu seksen seksen beş arasında bir süre konsolide olabilir. Ee, yani zaten orta uzun vadede yükselişte bir sıkıntısı yok. Ee, yukarı hareketin devam etmesi bekleniyor diye söylemek lazım. Kısa vadede de bir taban formasyonu oluşturacak. Dediğim gibi onu eğer seksenin üzerinde görürlerse orada kademeli bir şekilde pozisyon alınır, pozisyon artırılır diye söylemek lazım Akçansa'da.
Hı hı.
Evet, orada da yatay bir görüntü var daha ziyade. Yani şu şeyin üzerinde kalmış olsaydı, yüz on sekizin üzerinde bir kapanış yapmış olsaydık buradan çıkıp yukarı doğru hareketin başladığına şahit olurduk ama hani yani bence yıl sonuna kadar şu yüz altmış T L'lere kadar bir hedefli bir yükseliş trendi göreceğiz Çimsa'da da.
Belki yeni bir kanal oluşurdu.
Ben o Çimsa konusunda da iyimserim.
Orta uzun vadede beğeniyoruz.
Evet, beğeniyoruz ama dediğim gibi hani aşağıda yüz yedi, yukarıda da yüz on sekiz bandından kurtulması lazım.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle tamamdır. Ee, Borusan'ı sormuşlar Twitter tarafından. Ona bakalım isterseniz çok kısa.
Borusan Mannesman değil mi?
Hı hı.
Şimdi Borusan Mannesman birinci çeyrekteki sonuçlarının çok parlak geldiğini ve bunun da operasyonel taraftan geldiğini her fırsatta söyledik. Ama şu yükseliş artık olması gereken fiyatlara yaklaştığını da düşündürüyor. Bir değerleme çalışmam yok bununla ilgili ama yani ikinci çeyrekteki görüntü de bunun devam edebileceğini düşündürüyor. Ee, sonuçlar olarak ikinci çeyreğin de parlak geleceğini düşündürüyor. iki yüz yirmi beş gibi bir desteği var. Orası kırılmazsa burada pozisyonlar korunur ama açıkçası yeni pozisyon açmak için daha fazla iskonto olmasını ben beklerim yeniden bir pozisyon açmak için.
Hı hı.
Şimdilik hani kısa vadede endeksten çok çok güçlü. Hani endeksteki gördüğü beş bin yedi yüz görürkenki seviye yüz altmış yedide kalmış.
Evet.
Şu an hani neredeyse endeksin yedi bin beş yüz fiyatlarında filan <laughs> yani.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Biraz dikkat etmek lazım.
Ama hak ediyor mu? Yani ona bir bakmak lazım. Dediğim gibi hani E, faaliyetlerinden geldiği için, yeni yatırımları da olduğu için bence çok hani tekrardan e, büyük bir iskontoya sahip olacağını ben tahmin etmiyorum.
Hı hı.
E, ikinci çeyrekte, üçüncü çeyrekte de burada da Amerika kaynaklı, özellikle Amerikan pazarına yönelik ürün yapmadı, yaptığından dolayı bir e, artış beklerim.
Hı hı.
Bu arada vadeliler sıfır otuz hafif eksi e, başladılar güne.
Açtım.
Bunu da bilgi olarak paylaşalım.
Araya hemen sokuşturalım. Ee, ODAŞ'ı sormuşlar. Ona bakalım isterseniz. Sonra da Tofaş'a bakacağız.
Ya ODAŞ'ta e, yani şu orta vadeli düşüş, düşüş trendini kırdıktan sonra kısa vadeli bir yükselişe de denemesi olmuş ama bir türlü yedi yirmi beşin, pardon neresi burası? yedi yirmi dördün üzerinde kalamamış.
yedi yirmi, yedi yirmi beş. Evet.
Dolayısıyla satışın geldiğini ve işte ortalamalarının destek olarak e, çalışmaya e, aday gibi gözüküyor. Hani kısa vadeli bir taban oluşumu e, etkili e, olacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hani burada bir taban yaptığını, bir gitgellerle altı otuzlarda e, buralarda bir gitgellerde bir taban oluşturduğunu göreceğiz. E, Ondan sonra yukarı veya aşağı nasıl bir hareket yapacak, ona bir bakacağız.
Şu an biraz izlemek lazım o zaman.
Evet, yani evet, enerji şirketleri şu anda pek gözde değiller.
Hı hı. Evet, Tofaş'ı sormuşlar. Ona bakalım isterseniz.
Yani Tofaş'ın özelliğinde tüm o otomotiv sektörünün e, favori gördüğümü söyleyeyim. E, onun dışında burada da mesela net bir şekilde iki yüz otuz üç T L seviyesi geçilememiş. Buradan da bir kar satışının geldiğine şahit oluyoruz. İkili tepe yapmış hisse. Ee, endekse paralel bir görüntüsü var. Yani bu elli günlük hareketli ortalaması iki yüz üç T L'den geçiyor. Ee, oralara mı gelecek? Daha e, aşağılarda mı e, taban yapacak? Önce bir taban yaptığını şahit olmamız lazım. yüz doksan altı burada da yine e, destek olarak çalışabilecek potansiyel destek seviyeleri.
Görmemiz lazım. Destek seviyesi
Yani bakacağız burada nerede bir duracak satışlar.
duruyor. Nereden dengelenecek?
Sonrasında pozisyon açılabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü hani sektörü de şirketi de beğeniyorum.
Beğeniyoruz.
Özellikle şey tarafında. Hani ikinci yarıda büyük ihtimalle şey onaylanacak. E, bu Stellantis'in iç piyasadaki e, distribütörlüğü onaylanacak ve bir sürü markanın e, iç pazardaki dağıtıcısı konumuna gelecek.
Hı hı, hı hı.
Oradan da şirket hani bir şey değiştirecek, yani bir ray değiştirmiş olacak.
Evet. Tamamdır. YouTube tarafından Enka'yı sormuşlar.
Yani şimdi şöyle Enka e, yani grafik olarak çok parlak gözükmüyor. Şurada mesela kırmış, kısa vadeli düşen trendini de kırmış ama bu hani biz böyle büyük ihtimalle bu grafiği çizerken ya bu otuz bir otuz ikileri falan test eder diye konuşmuşuzdur.
Evet.
E, ama burayı da edememiş.
Evet.
E, buraları da zorlayamamış ve satışlarında hızlı geldiğine şahit olduk. Buralar artık hani yine benzer bir şekilde aynı şeyleri söylüyoruz ama hani kısa vadeli şeyler, dipler nerede görülür? Bu yirmi beşler mi olur, yirmi beş buçuklar mı olur, nereler olur? Oralara bir bakacağız yani. Bir izleyip göreceğiz. Şimdilik taban, evet, taban arayışı devam ediyor.
Yine takip etmek lazım. Net bir şey söyleyemiyoruz. Devam ediyor.
Orta vadede de hisse net bir şekilde düzeltmede, yani yükseliş trendinde değil.
Hı hı. Tamamdır. Aselsan'ı sormuşlar.
Şimdi Aselsan'daki görüntü de yine zayıf bir görüntü. Hani hızlı bir yükseliş, arkasından da geri çekilme.
Çoğu grafikler birbirine benziyor.
Evet, benziyor.
Evet.
Ee, burada mesela endeks eğer beş bin yüz ellileri falan test ederse, belki beş binlere doğru bir geri çekilme yaparsa bu hisse de mesela kırk beş altmışlara doğru bir geri çekilme yapabilir. Onun dışında bugün mesela bu şeyden elli günlük hareket ortalaması var. kırk dokuz yirmiden geçiyor aşağı yukarı veya otuzdan geçiyor diyelim. Ee, buradan bir tepki üretebilir. Bugün bir yükselişle e, açarsa ya da eksi açıp arkasından tekrar bir tepki gelebilir. E, Aselsan'la ilgili ben beğeniyorum şirketi. Hani büyük potansiyeli var. E, bu seneki ihracat e, şeyleri de bağlantıları da oldu ve backlog'unu da büyüttü.
Hı hı.
Dolayısıyla hani iş potan iş şeysi yok, e, sorunu yok. Önümüzde büyük e, savunma projeleri de var. Dolayısıyla hani şirketin ana kaynak sorun, e, finansman sorunu. E, bu finansman sorunuyla ilgili çözümle ilgili bir şeyler duyarsak şayet. Yani bir zamanlar mesela şey vardı, yabancıya satış, hisse satışı gibi bir şeyler gündemdeydi.
Evet, evet.
Mesela o olmadı, bir çıkıldı. Sonra yerli yatırımcıya satış yapıldı filan. O tür haberler hani takip edilip bir finansman kaynağına erişim olacak olursa şayet Aselsan'da, burada da mesela şirketin bence kaderi değişir. Ama onu duyuncaya kadar böyle gitgellerle sanki günü geçirecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Devam edecek gibi gözüküyor.
Çok hani e, hani çok büyük bir potansiyeli olduğunu ben düşünmüyorum kısa vadede ama uzun vadede çok ciddi bir büyük bir büyüme potansiyeli var hissede.
Hı hı, hı hı. Hı. Mevcut. Birazcık daha uzun vadede o zaman değerlendirmek lazım pozisyon alacaklar için.
Evet.
E, Türk Telekom'u sormuşlar. Ona bakalım isterseniz.
Yani Türk Telekom hani hani şey performansıyla operasyonel performansından daha ziyade hani stratejik bir ortak mı gelir bu şirkete diye daha çok o, o taraf piyasa tarafında konuşuluyor ve meşgul ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla öyle bir şeyle karşılaşırsak hızlı bir şekilde fiyatlamanın da değiştiğini görürüz. Aksi takdirde hani hisse şu on üç yetmişten yirmi bire giden hareketin düzeltmesini yapmaya devam eder.
Yine söylenecek çok bir şey yok sanırım. Haber akışlarına bağlı olarak bir hareket olursa olur.
Yok, evet. Yani ikin, evet, yani kurlardaki yükseliş dediğim gibi çok hani yarayacak şeyler değil.
Onu takip etmek lazım.
Her ne kadar döviz pozisyonu konusunda hani döviz açığını kapatıp long pozisyona geçmiş olsa da bile yeni yatırımlar işte neticede dövizle yapılıyor ve T L ile toplayıp dövizle yatırım yapıyorsunuz.
Hı hı.
Çok parlak bir şeysi önümüzdeki dönemde iş modeline katkı yapacak bir konjonktür yok.
Hı hı, gözükmüyor. Çok haklısınız. Onun haricinde isterseniz gübre, gübreye bakalım.
Gübre fabrikaları.
Hı hı.
Yani gübre fabrikaları kısa vadeli düşüş şeysini kırmış. Ee, bu da yine düzeltmesinde iki yüz elli dört gibi bir destek var. Ee, buralar tutamayacak olursa, işte iki yüz ellili rakamlar tutamayacak olursa E, iki yüz kırk üç iki yüz kırk dört seviyeleri var ortalamasının geçtiği.
Destekleri. Hı hı.
Yani buralarda destek olur mu olmaz mı ona bakmak lazım.
Ona bakmak lazım.
Onun dışında o hisse hani uzun vadeli yükseliş trendinde, orta vadeli de düzeltme trendinde.
Ufak bir düzeltme var gibi gözüküyor.
Evet.
Ee, orta vade için yine bütün hisselerde söylediğimiz gibi dip nerede oluşur ona bakacağız. Ondan sonra yorum yapacağız. Ee, Anadolu Grup Holding'i sormuşlar. Ona da bakalım isterseniz. Zaten süremiz dolmuş.
Anadolu Grup Holding e, yani fena fena değil. Hani çok böyle depresif bir görüntüsü yok hissenin. E, yani yüz ondaki şeysin ikili tepeyi e, bir sorun olarak görmüş piyasa. Oranın üzerine atamamış. E, bu da yani hani yani endekse son hareketleri şuradaki hareketleri paralel. Yani endeks ne hareket yapıyorsa aynısını yapmış.
Hı hı.
Yani belki şunu ortadan kaldırıp şuradan temel açıdan ben şirketi beğeniyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani ucuz da buluyorum. İştiraklerine falan bir değerlemesini yaptığım zaman iskontolu e, görüyorum şirkete.
İskontolu diyebiliriz. Hı hı.
Evet. Yani şöyle bir kanal içerisinde yükseliş trendinde.
Geniş, bayağı geniş bir kanalı var.
Evet. Yani bu kanal içerisinde yükseliş trendinde oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Geri çekilmelerde bence pozisyon açılabilir burada. Özellikle şu kanalın alt bandını işte doksan üçleri falan deneyecek olursa bence buradan pozisyon açılır.
Deneyecek olursa. Hı hı. Pozisyon alınabilir diyebiliriz o zaman. Tamamdır. Çok sağ olun Metin Bey. Ağzınıza sağlık. Ee, yarın zaten yine buradayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz.
Görüşmek üzere.